Bugün Çalka bölgesindeki Mutlu Közçü abimizin serasındayız. A G R anacının üzerine Sicilya patlıcanının aşılanmış. Dikim öncesinde komşusundan öğrendiği bizim daldırma uygulamamızı burada denemek istemiş. otuz litre su içerisine yüz mililitre Radimax ürününü ve bitki koruma ruhsatlı ürünleri, yani kök çürüklüğüne ve e, böceklere karşı e, ruhsatlı ürünleri kullanaraktan daldırma işlemini gerçekleştiriyor. Bugün de bitkinin beşinci günü değil mi abi?
Evet.
Köklerin atımını inceleyeceğiz ve bitkinin tutumunu inceleyeceğiz. Daha sonra da daldırma işleminde Radimax ürününü kullanmayan komşusunun serasındaki kök atımını inceleyeceğiz. Şöyle rastgele, Mutlu abimiz de şahit, rastgele geldik.
Sıkıntı yok.
Buradan bir tanesini çıkaracağız fidenin.
Aynen.
Geniş bir şekilde alalım. Şöyle. Evet. Maşallah abi. Geçen sefer gibi kırmayalım diye geniş aldım.
Yok, sıkıntı yok.
Şöyle köklerimize dağıtıyorum ben. Aşağı yukarı abi alt kısımdan üst kısma kadar, yani geniş köklere bakıyorum ben. Tabana doğru fidemizin viyolinin bittiği yeri şurada hesaplarsak dört beş parmaklık bir kök atımı var. Yan köklere baktığımız zamanda da şu şekilde aşağı yukarı gösterelim. altı parmaklık bir kök atımı var.
Aynen.
Ve doğrudan emici kökler. Dağılımını göstereyim şu şekilde size. Toprağı yavaş yavaş parçalayarak köklerimizi zedelemeden bu şekilde doğrudan emici kökler. Biz buraya geldik. Sadece kökün atımına bakmak için Mutlu abimizin de onayını aldık. Fideyi söküyoruz. Daha önce ben buraya geldim mi abi?
Gelmedi.
Aynen. Gördüğünüz gibi ben de ürünün kök atımını sizlerle beraber görüyorum. A G R anacımız, Sicilya patlıcan çeşidimiz. Çalka mevkimizde Mutlu abimizle beraber komşusunun serasına iznini alaraktan bir adet bitkisini kökleyeceğimizi söyledik. Yalnız burada şöyle bir durum var. Daldırma uygulamasını, yani başka bir ürünle veyahut daldırma uygulaması yaptı mı yapmadı mı onun hakkında bilgimiz yok.
Kim tarihi aynı.
Dikim tarihi aynı. Aynı gün dikiliyor. Rastgele herhangi bir bitkiyi sökelim.
Sök sök.
Şöyle daldırıyorum ben. Yine geniş alalım. Ne olur ne olmaz. Burada kumlu toprak olduğu için Şöyle dağıtmayalım da bakalım bir. Dağıtmamıza da gerek kalmayacak. <laughs> Ee, şöyle az bir miktarda şöyle düzelttiğimiz zaman torftan iki parmak
Tor. Şöyle canlı gösterebilirsin ya.
canlı olarak göstereyim. İki parmak uzunluğunda bir adet kök atıyor.
Daha dik.
Ana köklerden de iki üç tanesini şöyle bakalım. iki üç üç parmak uzunluğunda birkaç tane kök atmış.
Evet. İki saç kök görüyorum şu an.
bir iki kök görünüyor. Yavaş yavaş tutunmaya başlıyor. <laughs>
Evet.